Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Mart Pazartesi Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet sevgili dostlar, Bursa'da 8 koşu bir programımız var. Altılı ganyanımız 3. koşu ile itibaren start verilecek. Yani zor bir programla karşı karşıyayız. Birazcık kalabalık tutacağımız koşular var. Alternatif banko adayım var. Bankomuz olacak tabii ki. Kağıt kalemi aldıysanız bir kenara yazın. Yarış esnasında yani kurgunuzu ona göre de çıkartabilirsiniz sevgili dostlar. Bakalım inşallah zevkli bir program geçiririz. Güzel bir program geçiririz. Tüm yazdığımız safkanların ayakları düz basar. Kazanan şanslı kişiler bizler oluruz. Dileklerimi sunuyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Tüm yarış severler herkese bol şanslar diliyorum. Evet, bugün İzmir koşularımız var. İzmir'de 4'te 4 yapıyor. Hatta 2 misli oldu sevgili dostlar altılı ganyanımız. Bir safkanımız çıkınca favori geldi. Tabii ki o koşuda biz Kingman Go'yu birazcık 3. safkan olarak vermiştim. Yani 2 nolu safkanımız kafa atımızdı. Kazanmaya çok yakın demiştik ama Kingman Go da iyi geldi ama burunla yarış verdi. Gelmiş olsaydı güzel bir sürprize, tatlı bir sürprize imza atacaktık. Kafada zaten önerdiğimiz 4 nolu safkanımız alternatif banko ismimizi kazandı. İkinci ayakta 5 nolu Güzel Muğlalı İzmir pistini çok iyi tanıyor. Çok iyi koşular çıkartır Halis Karataş'ta. Yine 5 nolu safkanımız alternatif banko ismimizi çiftesini aldım. İyi bir çifte yakaladık. Sonra zaten Altınoğlu safkanımız yani şey yapamadı, yani pek direnemedi burada gurmeye. İkincilikte kaldı. Dördüncü koşuda da zaten iki nolu safkanımız banko, yani yine kafada önerdiğimiz safkandı. Bakalım 5. koşuda zaten fazla at önerdik. 6. koşuda 5 nolu Kickman Go Özcan Yıldırım'la bankomuz. Bakalım inşallah bankomuza getirdik mi altılıyı tutturmuş oluruz. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, yarışlarımıza geçelim. Yarışlarımız saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç saati 5 şartlı 5 bir koşu. Dişilere mahsus 4 ve Kore İngilizlerin 1900 metre kuma çıkacaklar. 6 safkanımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, burada ben iki safkan tutuyorum. Yani bir nolu Queen Akarca Mehmet Kaya eşliğinde.
Piste çıkacak. Son yaptığı İzmir pistini kazanarak Bursa pistine geliyor. Mehmet Kaya'yı da zaten atı da çok çok iyi tanıyor sevgili dostlar. Yani devamlı hep İzmir'in dışına hiç çıkmadı bu safkan. Yarış hayatı boyunca ilk defa Bursa pistine geliyor. Ben etkili bir koşu gelecektir. Queen Akarca birinci dörtlü ganyanda ilk tercihim. İkinci atımda buna ciddi rakip. O da son koşusunu kazanan, o da İzmir'de kazanma başarısı gösterdi. Şartlı 5'i 2000 metre kumunda kazanmasını bilmişti. O gün için Queen Akarca'yı da geri planda bırakmasını bilen bir safkanımızdı. Mustafa Çiçek'le bu sefer Mahsun Demirbaş üstünde görüyoruz sevgili dostlar. Yani 4 nolu safkanımız da yani burada ona ciddi bir rakip olacaktır. Yani 1-4 bu koşu için yeterli gördüm. Birinci dörtlü ganyan için iki safkan yeterlidir. Hatta ikili de deneyebiliriz. Ben deneyeceğim. Evet, ikinci koşumuza devam edelim. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kuma çıkıyor. 7 piyasa ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alıyor. 3 nolu Dilo ve de 5 nolu Rosaria ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, 7 piyasa için koşuya baktığımız zaman yani burada ben 3 safkanı ayıramadım sevgili dostlar. 3 safkanı hangileri derseniz yani 1 nolu safkanımız olsun, 2 nolu safkanı bu grupla ilk defa çıkacak. Bu grupla ilk defa piste çıkacak. Bir de 3 nolu Dilo sevgili dostlar. Yani burada ekürler Cem Altun'la ben 1-2 adım önde tutuyorum 3 nolu Dilo'yu. İlk tercihim, ikinci atım 2 nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le 2 yarış gördü. İlkini Bursa'da 1300'ü kazandı. Kocaeli 1900'de çok başarılıydı. Yarım boyla Adal'ın kazandığı o koşuda Özcan'la ikincilik elde etti. Ben yine etkili koşu gelecektir. Ve de bir nolu Öfkeli Çocuk yaptığı son Bursa'da 1400'ü kazandı Ayhan Kurşun'la. İyi bir koşu çıkarttı ve de çok çok sürprize imza atmıştı sevgili dostlar. Ceza Affetmez, Gürpınar'ı, Sönmez Yiğit, Dilo. Dilo da o koşuda 5.likle ayrılmıştı. Yani Öfkeli Çocuk yarın Ayhan Kurşun'la yine etkili koşacaktır. Buradaki sıralamanın 3-2-1 şeklinde benim sıralamam var. Yani 7'li plasa için ben Dilo'yu, ben ikiliyi bozacağını düşünmüyorum. Banko değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim. 7'li plasa için 3 nolu Dilo Ekürler benim bankomdur. Ama birinci dörtlü ganyan, birinci üçlü ganyan için 3-2-1 sıralamam. Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı, saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde handikap 17 bir mücadeleyle açılış yapıyoruz. 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kuma çıkacak. 9 safkanımız yer alacak. Evet, bu arada hava durumunu sizlere söyleyeyim. Şu anda yağmurumuz yok ama hava soğuk, pist nemli olacaktır sevgili dostlar. Dünden beri yağan yağmur, dün bir fırtına vardı rüzgarla karışık yağmur gerçekten Güzel yağmur yağdı öyle diyelim, çünkü su potansiyelimiz biliyorsun tüm ülkede yurdumuzu etkiliyor. Bu kuraklık barajlarımızın dolması için gerçekten beklediğimiz yağmurlar geldi sevgili dostlar. Bakalım inşallah Yüce Rabbim böyle devam eder, yağmurlarımız yağar. Bunu da dile getirelim sevgili dostlar. Evet, 3. koşu altılı ganyanımıza bakalım. Evet, benim burada kalabalık tutacağım bir koşu sevgili dostlar. Yani bu mesafede büyük ihtimalle ratovatör, yani çok inatçı bir safkan çıkıp liderliği alabilir. Yani direnmeye çalışacaktır ama ben sonlarda kesileceğini düşünüyorum. Ben pek yer vermedim. Burada benim Altınoğlu Velbron'la başlayacağım. Ali Yıldız'la. 6 benim ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu Zalınoğlu Mustafa Çiçek'le yaptığı iki koşusu da Bursa'da 2000'de ve 1800'e güzel başarılı üçüncülükler hanesine yazdırdı. Yarın etkili koşacaktır. 3 ikinci tercihim. Sonradan 9 nolu Bartu Bey Selim İpek de bomboş kiloyla çok çok dikkat diyeceğim. 1 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla kilo ağır ama kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkanımız. 4 nolu Overti Ayhan Kurşun'la ilk defa dektör oldu. Dikkat diyeceğimiz bir diğer safkan ve de 5 nolu King Arel diyeceğiz Kadir Tokoçoğlu'yla. Evet, buradaki sıralamam 6, 3, 9, 1, 4 ve 5 şeklinde oluştu altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamamız. Evet, dördüncü koşu bir maiden 4 yaşlı Arapların 1300 metre kuma çıkacak 11 safkanımız yer alıyor. Beşli ganyanımız da burada startı verilecek sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuza devam edelim. Beşli ganyanımız burada başlıyor. Sevgili dostlar, bir maiden koşumuz. Evet, burada da benim ön planda tuttuğum bir tane sürpriz konumunda çıkacak. Yarın tam olarak kestiremediğimiz Alceninci ile ikinci kez buluşan Armağan Hanım sevgili dostlar. Son yaptığı altıncılığı Bursa'da 1200'deydi. Ondan önce 1800'e uzun mesafe çok başarılı bir koşu sergiledi. Şimdi mesafenin 100 metrede uzaması ben Armağan Hanım'a çok çok yarayacak diyorum. 7 nolu safkanımız benim ilk tercihim. İkinci atım 5 nolu Müteşekkir olacak. Mustafa Çiçek'le. O da ilk defa buluştu. Büyük ihtimalle kendi safkanla İstanbul'da yarış hayatına başladı. İzmir'de 1200'de güzel bir ikincilik elde etti. Ilıç esintisi o gün için kazanmıştı. Mustafa Çiçek ilk defa bineceği 5 nolu büyük ihtimal kendi safkanları 5'i de mutlaka tercih yapacağız. İkinci tercihim. Sonradan 4 nolu safkanımız Kızıl Rüzgar Görkem Özçelik'te. 9 nolu safkanımız Cari bu aralar çok unutuldu. Aman aman diyorum sevgili dostlar. 1 nolu safkanın Deniz At Tolga Yıldız'la ve de bir sürpriz isim daha Ön Taç diyeceğiz burada sevgili dostlar. Evet, sıralamamız nasıl oluştu? 7 başta olmak üzere 5, 4, 9, 1 ve 6 şeklinde oluştu sevgili dostlar.
Evet, 5. koşumuza devam edelim. Evet, İzmir'de 5. koşuda da 3 nolu safkanımız koşuyu kazanmasını bildi. 4 nolu safkanımız da başa baş mücadele içerisine girmişlerdi. Evet, Melike abla Alican İnci ile sonuna kadar direndi ama hızlı Emel Halil Kaplan'la yanına kadar yanaştı ve de koşuyu sonlarda yarım boya kadar çıkartıp koşuyu kazanmasını bildi. 5'te 5 gidiyor. Bakalım son koşumuza kaldık. Orada da bankomuz Özcan Yıldırım'la Kingman Go. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Burada bir tek kafama takılan bir tane safkan var, söylemeyeceğim. O yüzden son koşusunda zaten ona geçilmişti. O gün içinde bakalım, söylemeyelim de nazar değmesin. Özcan Yıldırım'la Kickman Go'yu bekleyeceğiz ilk altılımız için. Evet, koşumuza geçelim sevgili dostlar. Kısa vadeli 4 ve Kore İngilizler 1200 metre kum 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman bu kısa mesafede Hakna büyük ihtimalle Ayhan Kurşun'la 8 kulvar tercihlemişler. Çıkıp liderliği alıp zaten ayağına bir tek seri safkan ben onu gördüm. Tabii ki Atiba Avukat da olsun, 7 nolu Lord of Yıldızer, bunlar da ön tarafı isteyecek safkanlar ama ben Altınoğlu Hakna'nın liderliği vermeyecektir. Zaten Ayhan Kurşun'la 12 sefer beraber start alıp 6'sını kazandı. Yaptığı son 1400'e maalesef pistten Özcan Yıldırım tercihinde start almıştı. Bir beşincilik elde etti. Şimdi tekrar Ayhan Kurşun'a teslim edilen 6 bir beyaz bayrak ayna yapma yakın görüyorum ilk tercihim. İkinci atın bir nolu Akıncı bu performansından 4 gün aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Yaptığı son koşusunu o da Kocaeli'de 1400'de start almıştı. Ondan önce koşuları gerçekten muntazam bir birinciliklere imza atmıştı. Mehmet Kaya eşliğinde yine piste çıkıyor. Bir nolu Akıncı ikinci tercihimiz. Sonradan 7 nolu Lord of Yıldızlar Mustafa Çiçek'le ve 2 nolu Avukat diyeceğiz bu koşuda. Evet, 6, 1, 7 ve 2 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu 5. koşumuzda. Evet, 6. koşumuza geçelim. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kuma çıkıyor. 5 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman yine tempolu geçecek bir koşu bizleri bekliyor. Bir nolu Jumbo Jet, 2 nolu Boldan Gri, Halil Kaplan'la koşuyu süratlendirerek tabii ki bunlara 5 nolu safkanımızda hemen hemen tüm safkanlar ayağına seri ama Bakalım bu süratli mücadelede kim galip gelecek? Burada ben 3 safkana yer vereceğim. Onlar kimler sevgili dostlar? Bir nolu Jumbo Jet Mustafa Çiçek'le yaptığı son koşusunda İzmir'de grup 2'de 1400'de bir altıncılık elde etti. Önemsemediğim bir altıncılık. Çünkü Bursa pisti, Kocaeli pistinde de arka arkaya kazandı 1200 metre kumunda. Bursa'da daha hiç yarışı kazanamadı. Bursa'da zaten iki yarışı var. Bir altıncı, bir dördüncülükle Jumbo Jet yarın bu şanssızlığını kırabilir. Birinciliğin en güçlü adayı bir, benim ilk tercihim. İkinci atım 5 nolu safkanımız Kadir Tokoçoğlu ile start alacak. O da Bursa'da yaptığı 1400'e çok rahat bir koşu sergiledi ve de kazandı. Yine kazanmanın şanslı ismi olacaktır. Jumbo Jet'e, Jumbo'ya, Jumbo Jet deyip durduk herhalde. Jumbo Jumbo'ya bir nolu safkanın en ciddi rakip olacaktır. 5 nolu safkanımızda kesinlikle ihmal etmeyeceğiz bu koşu için. Ve de burada 3 nolu Çavdarlı diyeceğim ben Ali Yıldız'la. Evet, sıralamam 1 Jumbo Jumbo başta olmak üzere 5 ve 3 nolu safkanları bu koşuda yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuza geçelim. 7. koşumuzda Banko ismimiz var sevgili dostlar. Şartlı 4, 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada gündüz düşü olacak bu grupta sevgili dostlar. Tolga Yıldız da yani Tolga ile gerçekten çok başarılı koşular çıkarttı. 10'da 6 yaptılar. Yaptığı son koşularda İzmir'de hem 1200 hem 1900'de müthiş koşular çıkartan bir gündüz düşünden bahsediyoruz. Bu formu yakalamışken yazmamak olmaz diyorum sevgili dostlar. Yani banko atmamak olmaz diyeceğim. Çünkü Bursa pistinde de mükemmel koşuları var. Üst üste kazandı Bursa, İzmir, Kocaeli müthiş bir safkan. Yani ayakları düz bassın. Yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. Kafayı almaya çalışacak. Tabii ki burada 12 nolu Kırdemir de var. Onu rahatsız edecek mi? Pek edeceğini düşünmüyorum. Tolga Yıldız'a kendi mücadelesini verecektir. Çıkacaktır. Liderliği alamasa da virajdan sonra müthiş ataklarla gelip koşuyu foto önde geçmesini bekliyorum. Bir nolu gündüz düşü yarın benim Bursa'da sığınma limanım olacak Tolga Yıldız'la. Rakiphanesinde 5 nolu Eymen Ağa ciddi rakip olacaktır. Ve de 3 nolu Dost Bağı diyeceğim. Halil Kaplan'la ikili için tercih yapacağım safkanlar.
Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağına geçelim. Handikap 14, dişilere mahsus 4 yaşlı Arapların 1400 metre kuma çıkıyor. 17 safkanımız yer alacak. 5, 15 nolu Reşide, 16 nolu Afavet ekür olarak start alacaklar. Evet, burada da koşuya döndüğümüz zaman burada birazcık kalabalık tutacağım bir koşu. Tabii ki alternatif banko ismimiz o da Nadide Hayat olacak. O da Cem Altun'la bir kere start alıp kazandı. Bursa'da çimden sonra yarış gördü. Mükemmel koşular çıkarttı. 1300'e meydana veda etti. Arkasından 1400'e bu mesafede Ali Yıldız'la kazanmıştı. Burunla da olsa foto önde geçmesini bilmişti. Sonra 126 günlük bir araya girdi. Bir Özgünan temsilcisi. Yine koşunun ben en şanslı ismi olarak görüyorum. Alternatif banko ismimizdir. Sevgili dostlar, üstüne basa basa alternatif banko olarak sizlere önereceğim. Ama tabii ki burada benim kuponumda yer alacak safkanlar var. Mesela 10 nolu Dal Pınarı diyeceğim. Şevket Gökçe ile Kocaeli'de de o da 1400'ü boyunla da olsa kazanmasını bilmişti. Yine koşunun şanslı ismi olacaktır. Sonradan 8 nolu Kadifecan Nevzat Avcı'yla o da son yarışını kazanarak Bursa'da 1200'de Nevzat'la iyi bir koşu çıkarttı. Mesafe uzasa da koşunun yine şanslı ismi olacağını düşünüyorum. 8 3. tercihim. Sonradan 3 nolu Mehir abla Yunus Emre Yüksel'le. Sonradan 4 nolu Safkan'ın Yeni Köylüm Kadir Tokoçoğlu'yla. 11 nolu Safkan'ın Merenes sevgili dostlar, bu safkana dikkat diyeceğim. Ve de 5 nolu Ören Hanım Alican İnci ile. Evet, son koşudaki sıralamamız şu şekilde oluştu. 1 nolu safkanımız Nadide Hayat, alternatif banko ismimiz. Sonradan 10, 8, 3, 4, 11 ve 5 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Bursa programı için sizlere önereceğim safkanlar sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Akabinde Urfa koşuları var. Urfa'yı da ilerleyen saatlerde sizlerle buluşturacağım sevgili dostlar. Şansımız daima yanında olsun. Hepimizin sevgili dostlar. Haftaya güzel bir başlangıç yaparız. Haftaya güzel, hafta sonuna güzel giriş yaptık. Dün cumartesi günü arka arkaya hem Adana'da olsun hem İzmir'de olsun güzel koşular, güzel ikramiyeler aldık. İnşallah yine devam eder. İzmir'de ilk altılıyı tuttururuz. İkinci altılımız da devam ediyor. Bakalım bankomuz iki altılıyı da bağlıyor. Özcan'a teslim ettik kuponlarımızı, öyle diyelim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar.